Ama öyle oluyor ki bazı ortamlarda sessiz kaldığın gibi içinden bir ses sana yaklaşmaya başlıyor. Ne kadar sessizsin, ne kadar pısırıksın, çok pasifsin, herkes konuşuyor, sen hiç konuşmuyorsun, çok özgüvensizsin. Özgüvensiz olduğunu anlayacaklar şimdi. İşte içinden yaklaşan o ses ne yazık ki seni zehirlemeye başlıyor. Bu noktada her noktada, her koşulda özgüvenli olamayacağını kabul etmen gerekir. Şimdi karşımda bir video var, birçok ışık var bu odada ve ben bu videoyu çekiyorum. Çünkü arka planda nasıl özgüvenli olunur üzerine defaatle seminer verdim, defaatle anlatımda bulundum, seans odamda, terapi odamda çalışmalar yaptım. Arka planda vaka kavramsallaştırmasına kadar bilgim var. Dolayısıyla ben bu konuda konuşabilirim. Ancak şimdi ekip arkadaşım bana dese ki altın borsası, işte borsa üzerine bir konu, konuşma yapalım, ekonomiyi konuşalım. İnanın hiçbir şey diyemem. E, ekonomi son zamanlarda kötü gidiyor. Böyle bir cümle kurarım, orada bırakırım. E, Galatasaray-Fenerbahçe derbisi son zamanlarda işte e, yakın zamanlarda olacak. İşte derbi hakkındaki yorumunuz nedir? Hiçbir şey söyleyemem. Bir tek Icardi'yi biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Dolayısıyla bilgimin olmadığı noktada nasıl ki konuşamam, aynı zamanda sen de bilginin olduğu noktalarda kendini cesaretlendir. Bilginin olmadığı noktalarda ise kendini itelemen, cesaretlendirmen değil de korkunu beslemen demektir.